Bismillahirrahmanirrahim. Bu sohbetimizde biraz daha özel e, ama her gün içinde bulunduğumuz bir durumu gündeme getirmek istiyorum. Konumuz şeytanın hilelerinden erteleme yöntemi. Şeytanın hileleri de diyebiliriz. Ancak şeytanın hileleri çok fazla. <laughs> Yani onu bu öyle bir kafir ki hilesine akıl fikir ermez. <laughs> Mesela namaz kılarken senin aklına bir ayeti getirir. Güzel bir şey. Yani bir ayeti düşünüyorsun. Bir ayet bana hangi mesajı veriyor? Güzel bir şey. Ama o namazın dışında olursa güzeldir. Namazda olursa bil ki seni kandıran birisi var. O senin nelerden hoşlandığını biliyor ve bundan dolayı sana e, o konuyu hatırlatıyor. Maksat namazı ifsad etmek. Namazdan gereği gibi bir e, zevk, bir huşu hali almanı engellemek. Maksat bu. Ama insanoğlu ilk e, düşündüğü zaman hakikaten e, güzel bir şey bu diye bunun cazibesine kendisini kaptırabilir. İşte o noktada zarar görür. Hileleri çok fazla. Yine şeytanın hilelerinden en önemlisini söyleyeyim. Ee, en önemlilerinden birisi diyeyim veya önemli olanlarından birisi de diye de ifade edebilirim. Gerek namazda, gerekse namaz dışında bir ibadeti yaparken, mesela hacda da olabilir bu, ya da bir ibadetin dışında normal gündelik hayatımızda senin en çok kızdığın bir adamı aklına getir. Çok kızıyorsun. Ya da tam tersi çok sevdiğin birisini aklına getir. Ya da senin üzerinde derin izler bırakmış olan bir olayı hatırlatır sana. Maksat senin ibadetini boşa gider. Allah kabul eder, o ayrı. O bakımdan hileleri çok fazla. Şimdi biz burada şeytanın hilelerinden erteleme yöntemini ele alıp değerlendireceğiz ki kardeşlerimiz buna karşı uyanık olsun. Amacımız bu. Bu arada şeytanın başka bir taktiğini ben size hatırlatayım. Şeytan namaz kılan ve bundan taviz vermeyen bir e, insana musallat olur ve e, onu namazdan vazgeçirmeye çalışır. Namaz burada bir örnek. Baktı ki bunu beceremedi. Adam namazdan vazgeçmiyor. Bu defa o kimseyi çok iyi bilen, devamlı o kimseyle oturup kalkan bir arkadaşını bulur. Ona çeşitli vesveseler vermek suretiyle sana ulaşır. Böyle de bir yöntemi var. Şimdi biz şeytanın erteleme yöntemine bir örnek vermek istiyoruz. Bir misal üzerinden gidelim. Bir kimse dedi ki, bir haftadan beri çok yoğun bir işim vardı.
Dolayısıyla cemaatle namaz kılamadım. Camiye fazla gidemedim. Hatta bazen namazları ancak farzından kılabildim ya da cem edebildim. Şimdi bu yoğunluktan bugün kurtuldum ve hafta sonundayız. Şöyle öğle ezanı e, okunmadan bir saat kala bir abdest alayım. Yavaş yavaş camiye gideyim. Güzel bir ezan dinleyeyim. Sonra camiye girip cemaatle birlikte bir namaz kılayım tadıyla tuzuyla diye niyetlendi. Abdest aldı. Daha ezanın okunmasına bir saat var, kırk beş dakika var. Yavaş yavaş camiye doğru gidiyor. Ve biraz yaklaşınca ezan okumaya başlandı. Müezzin ezan okumaya başladı. Güzel sesiyle. Bir taraftan onu dinlerken camiye yaklaşıyordu. Fakat camiye yaklaştığı bir sırada karşı kaldırımdaki bir mağazada bir mutfak malzemesi gördü. Mesela bir meyve sıkacağı gördü. Dedi ki ya daha ezan yeni başladı, okunuyor. Ben yetişirim. Hanım çoktan beri bunu söylüyordu. Hiç olmazsa bir hakkında malumat edineyim. Ezan bitimine kadar işimi hallederim dedi. Girdi mağazaya. Tabi satıcı bunun şöyle bir çeşidi daha var. Böyle de bir çeşidi var. Böyle de bir e, modeli var. Bunun fiyatı da bu filan derken ezan bitti. Millet sünnetini kılmaya başladı camide. Dedi ki ya farzına yetişirim. İşte şu da nasıl bir şeydi filan derken farzına da yetişemedi. Hatta bunu devam ettirebiliriz. Kendisi kılacaktı münferit olarak ama çok acil bir işi çıktı, bir telefon geldi. İşte bunların hepsi şeytandandır arkadaşlar. Bunların tümü şeytandandır. Erteleme taktiği seni vazgeçiremiyor namazdan. Ertelemek suretiyle vesvese vermesi gerekir. Peygamber Efendimiz'e şeytan diyor biliyorsun. Bir mümin, bir kul, bir Müslüman namaz kılmak için, abdest almak için ayağa kalktığı vakit derhal onun peşine düşerim. Aklına olmadık şeyleri getiririm. Böylece namazda vesvese verir. Değerli arkadaşlar, neden söylüyorum? Günümüzde her Müslümanın başında. Biz bu dünyaya emri bil maruf nehy anil münker için gönderildik. Yani Allah Teala'nın e, haram kıldığı fiilleri ortadan kaldırmak, helal kıldığı fiilleri ve farzları yaygınlaştırmak. Böylece toplumu huzurlu, yaşanabilir bir toplum haline getirmek. Biz de o toplumun içindeyiz çünkü. Müslüman bunun için dünyaya geldi. Haramlar zararlı olan şeylerdir. Allah Teala bir fiili haram kılmışsa o fiil zararlı olduğu için haram kılmıştır. Bir fiili de farz kılmışsa hayati bir değeri olduğu için farz kılmıştır, emretmiş. Yoksa mesela gusül abdestini Allah Teala bu insanları suyun altına bir sokayım, acaba girecek mi girmeyecek mi diye emretmez. Yani biz bu dünyaya Esasen e, şu mantıkla gelmedik. Allah Teala bu mantıkla göndermedi bizi. Dedi ki, e, yani şu mantıkla onu bir izah edeyim önce. Bir zorluk çıkarayım da bakalım yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? Bir musibet vereyim de bakalım sabredecekler mi, sabretmeyecekler mi? Mantığıyla, düşüncesiyle Allah Teala göndermedi bizi bu dünyaya. Böyle bir şey yok. Yani e, İslam'ı anlatan insanlar devamlı sabırdan, şükürden bahsediyor. Sabır, şükür ayrı bir şey. Şükür zaten güzelliklere, nimetlere karşı yapılmaz ki. Her şeye şükür. Elhamdülillahi ala külli hal. Her şeye şükür. Dolayısıyla biz bu dünyaya e, Allah Teala bir zorluk çıkarıyor. Biz acaba bu zorluğa ne kadar katlanacağız mantığıyla gelmedik. Allah Teala böyle göndermedi. Tam tersine hiçbir sorunun yaşanmadığı bir toplum halinde insanların yaşayabilmesi için bize kurallar gönderdi. Bu konuyu e, kader başlığı altında işledik. Ancak yine e, bir sohbetimizde kader ya da kaos başlığı altında yeniden bir daha ele alacağız. Biraz daha değişik ve biraz daha vurgulu olmak üzere. Bu ayrı bir şey. Onu o zaman konuşuruz. Ama e, biz bu dünyaya emri bil maruf nehy anil münker için gönderildik. Ama e, şeytan da vesvese veriyor. Erteleme yöntemini kullanıyor. Korkutma yöntemini kullanıyor. Korkutuyor. Evet, videonun, sohbetin uzun olmaması adına e, kısa kes, kısa tutuyorum. Fakat bir örnek vermek istiyorum. Birkaç kişi oturdu konuşuyor. Bilhassa gençler için söylüyorum. Çünkü onlar daha tecrübesiz. Oturdu sohbet ediyor. Biraz geç vakitlere kadar uzadı sohbet. Sohbetin içinde küfürler var. Gıybet var. Farkında olmadan da olsa iftira da var. Farkında değil. Ve sohbet konusu lüzumlu bir konu da değil. Bir misal üzerinden anlatıyorum konuyu. İlerleyen vakitlerde birisi dedi ki, ya aklıma güzel bir fikir geldi. Aramızda para toplayalım, rakı alıp içelim dedi. Şunu diyeceğim. İşte bu fikir şeytandandır. Kendisi bilmez bunu. Çünkü ortam küfürlü bir ortam. Gıybet var, iftira var, yalan var, başka şeyler var. İşte böyle yerleri şeytan çok sever. Gelir oraya çöker. Gözle görmediğimiz şeyler yoktur anlamına gelmez. Göz zaten birçok şeyi göremiyor ki. Mesela içinde bulunduğumuz odada havada bir sürü mikrop dolaşıyor. Görebiliyor muyuz? Görmüyoruz. Ve çok güzel bir şekilde afiyetle o mikropları akciğerimize gönderiyoruz. Ama Allah Teala öyle bir e, biyoloji, öyle bir fizyoloji vermiş bize, öyle bir vücut vermiş ki akciğer kendi kendini temizliyor. Bağışıklık sistemiyle de biz o mikroplara karşı e, galip geliyoruz. E, bu şekilde def ediyoruz. Gözle görmediğimiz, kulakla görmediğimiz şeyler yoktur anlamına gelmez. Bu manada şunu söyleyeyim. İnsan aslında beş duyusuyla hareket ettiği için hiçbir şey gördüğü falan yok. Bir bakıma böyle körebe gibi, körebe derler ya, dolanıp duruyor. İnsan için yapılması gereken çok basit bir şey var. Bir şeyi Allah Teala haram diye bildirmişse ondan kaçınacak. Bir kimse beş tane haram öğrense hem dünyası rahat eder, hem dünyası cennet olur, hem ahireti cennet. Şimdi sıkıntı ne? Bu haramlar üzerinde bir de ben düşüneyim. Bir düşünelim ya, bunu nasıl yapacağız filan deyip de işi akla döküyor. Halbuki kendi zararını kendisi oluşturuyor. Evet, söyleyeceğimiz şeyleri, daha başka söyleyeceğimiz şeyleri başka sohbetlerimizde yine e, hatırlatırız. E, ancak bir menkıbeyi örnek vermek suretiyle bu sohbetimi de bitirmek istiyorum. Menkıbe şöyle. İslam alimleri bir konuyu tartışıyor. Konu şu: Allah deveyi iğnenin deliğinden geçirebilir mi, geçiremez mi? Demişler ki tabii Allah geçirir. Peki nasıl geçirir? Tartışıyor bunlar, alim ya. Kimisi iğnenin deliğini büyütür, kimisi deveyi küçültür, kimisi şöyle yapar filan derken, yani ilmi bir mevzu onlara göre bir karara varamıyorlar. Bu alimlerden birisi yolda giderken yol kenarına oturmuş, orada bir değnekle oynayan meczupla karşılaşır. Der ki ya bir laf atayım bakalım nasıl olacak. Ve sorar ona, der ki söyle bakalım Allah deveyi iğnenin deliğinden geçirir mi? Tabii demiş meczup. Allah bu. Peki söyle bakalım demiş, nasıl geçirir? Demiş bana ne demiş. Nasıl geçirirse geçirir. Allah her şeye kadirdir. İşte değerli arkadaşlar, biz ancak mübahlar üzerinde düşünürüz, düşünebiliriz. O da ciddi bir ehliyet seviyesi ister. Ama Müslümanlar bugün Allah Teala böyle buyuruyor tabii ki. Biliyoruz, biz bunları biliyoruz zaten. Ama diyerek konuya yaklaşıyor. Değerli arkadaşlar, bugün de sohbetimizi burada bitiriyorum. Tekrar görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.